Aşiyan Anaokulu olarak 2001'de başladık biz eğitimimize. Arkadaşımla zaten uzun yıllardır dostluğumuz var. Daha önce de deneyimimiz vardı bu alanda. Başka bir dernekte, başka kuruluşlarda çalışmıştık, hizmet vermiştik. Ya eğitim boyutu olması zaten inanılmaz haz verici bir olay. Seviyoruz, işimizi severek yapıyoruz. İnşallah daha nice 20 yıllara diyorum.
Ve Aşiyan olarak zaten bizler çocuklarımıza öncelikle okul öncesi eğitim programı 20 yıldır. Okul öncesi eğitim programı, bunun yanı sıra da milli ve manevi değerlerimize uygun olarak gerçekten bir insan yetiştirmeye gayret gösteriyoruz. Çok şükür şu anda kurumumuza ya annesini ya da babasını okuttuğumuz insanların çocukları geliyor. Yani torun sahibiyiz şu anda kurumda.
BİLÇEV Kültür Derneği'nin anaokulları için geliştirmiş olduğu projeye dahil oldunuz. Dahil olmanızdaki en büyük etken neydi?
Bu projeyi duyunca gerçekten ben çok heyecanlandım. Çünkü savunduğumuz düşünceye hizmet eden bir proje. Biz geleceğe elimizden geldiğince inşallah bir şeyler katmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Yaptığımız eğitimi tamamını kapsıyor. Proje çok güzel, çok geniş bir proje. O yüzden her safhasında özellikle bulunmak istiyorum ben kendim adına. İnşallah birlikte bu yolda ilerleyeceğiz.
Sizce gelecek neslin başarılı, mutlu, çevreye duyarlı bir şekilde yetişmesi için neler yapılması gerekir?
İlk önce aklıma geleni söylemek istiyorum. Televizyondan, tabletten, telefonlardan uzak kalıp tamamen doğayla iç içe olması gerektiğini düşünüyorum. Şu an için çocukların toprakla birlikte olmaları gerektiğini düşünüyorum açıkça.
Proje kapsamında Aile Okulu platformu ile velilerin eğitime dahil edilmesi sizin için ne anlam ifade ediyor?
Zaten biz bu projeye benzer bir projeyi kendi derneğimiz adına başlatmıştık, Aile Okulu projesini. Bu Bilçev'in hazırlamış olduğu projeye zaten iki tane seminerine katıldım daha önce. Çok güzel. Zaten aile deyince eğitim ailede başladığı için aile çok önemli. Bu eğitimi önce ailede almalı çocuklar. Haftada bir seminerlerin olacağını söyledi Songuç Bey. İçeriği de gördüm. Projedeki arkadaşlar hepsi işinde başarılı, uzman kişiler. Çok güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah çok güzel ilerlemeler kat edeceğimizi düşünüyorum.
Personellerinizin ve eğitimcilerinizin alanında uzman kişiler tarafından özenle seçilen eğitimleri alacak olmasının kurumunuza ne gibi katkılar sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Tamamen bilinçli birer fert olacaklarını düşünüyorum inşallah. Çocuklarımıza verecekleri eğitim noktasında daha başarılı olacaklarını, her şeyi görerek, bilerek, tanıyarak işleme koyacaklarını düşünüyorum. Velilerin bu noktada çok memnun kalacağını, yani velilerimiz gerçekten bu tür şeylere, çalışmalara özen gösteren insanlar çok iyi olacağını düşünüyorum.
Sosyal sorumluluk projemiz kapsamında Kardeş okul ve fidan dikimi projelerimizi duyduğunuzda ne hissettiniz?
Ne hissettik? Bizim de yine böyle bir çalışmamız olmuştu daha önce. Bir kardeş okul projemiz olmuştu. Bir köy okulu olmuştu. O zaman hem öğrencilerimiz hem öğretmenlerimiz, bizler heyecanla bu birlikteliği ilerlettik. Çok güzel buradan koliler hazırladık. Birlikte güzel işler yaptık. Eminim yine böyle bir kardeş okul projesi hem bizlere hem karşıdaki kişilere çok güzel şeyler katacaktır. Birlikten kuvvet doğar tabii ki. Onların da faydalanması güzel olacaktır.
Fidan dikimi hakkında düşünceniz nedir?
Fidan zaten başlı başına çok güzel bir fikir. Konuda zaten düşünüyorduk, böyle bir şeyi düşünüyorduk. Bilçev'de böyle bir çalışma olunca artı bununla birlikte fidanı bir başkası adına dikme de daha güzel bir olay olacak. Yine setlerin de paylaşımı gazi yakınlarına galiba şehit yakınlarına da böyle bir paylaşım olacak. Bu da çok güzel. Ya tabii yani çevreci bir fert yetiştirmek zaten hepimizin gayesi, amacı o.